iki bin on dokuz yılında ekranlara gelen Her Yerde Sen dizisinde iki sevgiliyi canlandıran Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın dizi aşkı gerçek olmuştu. Ancak ikili arasındaki ilişki, akıl almaz bir hal aldı. Bugüne kadar haklarında defalarca çıkan aşk haberlerini ısrarla yalanlayan iki oyuncu, gizemli halleriyle kabak tadı verdi. Aybüke Pusat ile Furkan Andıç, geçtiğimiz gün çıktıkları İtalya tatilinde de kural bozmadı. Daha önce dudak dudağa görüntülen, bir kez de sarmaş dolaş yakalanan Aybüke Pusat ile Furkan Andıç, bu kez İtalya tatillerinden ayrı ayrı pozlar paylaştı. İki oyuncu, bugüne kadar gittikleri tüm tatiller gibi sosyal medyalarından yine ayrı ayrı paylaşımlar yaptı. Hayranları tarafından yorum yağmuruna tutulan ikiliye, artık gizlisi saklısı kalmayan bir aşkı neden inkar ediyorsunuz? Bugüne kadar çok aşk reklamı gördük de böylesine rastlamadık, aşkınız ne, devlet sırrı mı, gibi mesajlar yağdı.